Bugün Ramazan'ın son günü. Aynı zamanda Arefe günü. Aynı zamanda son iftar. Aynı zamanda Oruç Kardeşliği'nin de son bölümü. Biz 30 gün boyunca farklı farklı illere gittik. Orada farklı insanlara temas etmeye çalıştık. Onların yaralarına böyle bir nebze olsun merhem olmaya çalıştık. Bu Ramazan ayı içerisinde oldu bu program. Ancak zannetmeyin ki bu program bittikten sonra, Ramazan ayı bittikten sonra bu yardımların kesileceği ya da olmayacağı düşüncesi hiçbirinizde olmasın. Ramazan bittikten sonra da Türkiye Diyanet Vakfı'nın aracılığıyla ihtiyaç sahibi herkese hem Türkiye'de hem de dünyada ulaşmaya çalışacağız.
Allah razı olsun Murat, güzel söyledin. İnşallah biz bu 30 güne vesile olduk.
Evet.
Senin anonsunla yüreği cız edenler kendilerini sorumlu hissedip onlar da bundan sonraki bu iyilik güzelliğini geliştirmeye çalışsınlar. Ankara'dayız son günde. Şöyle bir başka cepheden görüyoruz Ankara'yı. Hani meşhur Ankara, gri Ankara, kendi içinde güzel Ankara. Neresi var? Şuradan bakınca Mamak'tan itibaren başlıyor Örnek Mahallesi. Sonra hemen arkamız Dışkapı, onun arkası
Aydınlık Evler.
Aydınlık Evler, Güneş Evler, Hasköy diye devam ediyor Pursaklar'a doğru. Sonra bu taraf Yeni Mahalle, Etlik ve görebildiğiniz alanda Ankara'nın başka bir cepheden görmüş oluyorsunuz. Sayamadığım muhitler, yerler, merkezler var. Tüm Ankaralılara da selam etmiş olalım. Bir de tüm gördüğünüz görüntüdeki mahalleler, semtler, muhitler sayılamayabilir. Ama Ankara'dan selam gönderiyoruz size. Yanımızdaysa bugün bir farklılık olacak. Değişiklik ne? DİTİB dediğimiz Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nden öğrenci kardeşlerimiz. Gönüllü, TDV gönüllüsü kardeşlerimiz olacak. Bugün onlarla birlikte size aktaracağız. Hadi gidelim.
Hadi.
Şimdi DİTİB'e bağlı öğrenci arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Kendileri aslında normalde yurt dışında yaşıyorlar. Buraya okumak için geldiler. Türk yerli arkadaşlarımız da var, yabancı arkadaşlar da var bunların içerisinde aynı zamanda. Onlar da Ramazan ayı içerisinde yardım faaliyetlerinde bulunmuşlar, bulunuyorlar da. Sadece tabii bu Ramazan ayında da sınırlı kalmamış. Ramazan'dan sonra da ve öncesinde de bu yardımlarını devam ettirmişler. Şimdi onlar bizi bekliyorlar. Hadi gidelim hep beraber. Buyurun.
Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? Elhamdülillah, çok şükür biz deyiz. Sağ olun, eksik olmayın. Sizi görmek iyi geldi hakikaten.
Uluslararası İlahiyat Programı'yla yurt dışından ülkemizde okumak için öğrencilik yapmaya gelen arkadaşlarımız Sinan ve Mustafa ile beraberiz. Önce biraz kendilerini tanıyalım. Sinan, nasılsın?
Elhamdülillah, çok şükür, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Kendini biraz tanıtır mısın bize?
Ben Sinan Ateş, 19 yaşındayım. Amsterdam, Hollanda'da doğup büyüdüm. Şu an Ankara'da İlahiyat Fakültesi, Uluslararası İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum. UİP programı ile buraya geldim.
UİP programıyla geldiniz.
Aynen öyle.
UİP nedir açılımı?
UİP anlattığım gibi Uluslararası İlahiyat Programı manasına geliyor.
Hı hı.
Bu Diyanet'in bize sunduğu çok muhteşem bir imkanlardan biridir aslında yurt dışında. Bizleri bir mülakata sokup sonucunda burada güzide üniversitelerden birine yerleştirip burada ilahiyat okuma fırsatı tanıyorlar.
Sıralamada başarılı olanları seçip Türkiye'ye getiriyor Diyanet İşleri Başkanlığı.
Aynen öyle.
Bunun ismi de UİP denilen bir program.
Aynen öyle. UİP, UİP, evet.
Eyvallah. Mustafa, seni tanıyalım.
İsmim Mustafa Karakaya. Aynı Sinan gibi ben de 19 yaşındayım. Onun gibi Amsterdam'dan değil de Fransa'dan geliyorum.
Aslen nerelisin?
Aksaray.
Aksaray.
Evet.
Sen de aynı programla buraya geldiğini söyledin.
Evet, ben de Uluslararası İlahiyat programıyla geldim. Aynı Sinan gibi birinci sınıf.
Tamam. Hangi üniversitedesiniz peki bu arada?
Ankara İlahiyat.
Ankara İlahiyat'tasınız. Tamam. Siz de şu an bizimle beraber aynı çatının altındasınız.
Öyle.
Hem Diyanet İşleri Başkanlığı hem de Türkiye Diyanet Vakfı. Biz de 30 gündür Oruç Kardeşliği olarak ihtiyaç sahibi insanlara ulaşmaya çalıştık. Sizin de böyle bir faaliyetleriniz varmış galiba, değil mi Türkiye'de? Yurt dışında da ya da geldiğiniz yerde var mıydı?
Evet.
Onlardan bahseder misin bize mesela biraz?
Bizim yurt dışında öyle bir faaliyetimiz vardı. Hollanda'da ben böyle faaliyetlerde bulunuyordum, yine projelerimiz oluyordu. Burada da hakeza bizden önceki senelerde gelen abilerimiz, yani ilk senelerde gelen abilerimiz UHDI diye bir kurum kurmuşlar. Uluslararası Hazırlık Damla Damla İyilik diye.
Onlarla beraber en son yine Afgan ailelerine dağıtım yaptık. Yine Diyanet vasıtasıyla oluyor tabii bunlar. Böyle güzel güzel faaliyetlerde bulunmaya çalışıyoruz yani sürekli devamlılıkla yani.
Bu çalışmalarınızı tabii yıl içerisinde yayıyorsunuz. Ramazan içerisinde, Ramazan dışında sizlerin ya da hocalarınızı, koordinatörlerinizle beraber bir birliktelik oluşturup o insanlara ulaşmaya çalışıyorsunuz.
Tamamen öyle oluyor. Ramazan'da biraz daha yoğun geçiyor tabii. Daha hayırlı ve bereketli bir ay olması hasebiyle. Ama böyle böyle yayıyoruz yani.
Peki Mustafa, sana şunu sormak istiyorum. Türkiye normalde zaten Türkiye'lisin, Aksaraylısın ama yurt dışında yaşıyorsun. Neden orada okumayıp da Türkiye'ye gelmek istedin? Bu sendeki sebebi, tercihi neydi mesela?
Şöyle ki şu an Fransa Türkiye'den imam almak istemiyor. Bunu 2 sene üzerinde bitirmek istiyor. Yani bizim gibi gençlere şu an Fransa'nın ihtiyacı var. Oradaki Müslümanların. Yani bizler gibi gençler buraya gelip dinini öğrenip orada da öğretmezse yani oradaki insanların hali.
Yani sen buradaki almış olduğun dini eğitimle Fransa'ya gidip oradaki hem Türklere hem de Müslümanlar için onlara öncü olmak, onlara yardımcı olmak istiyorsun. Bu çok güzel ve çok gurur verici bir şey olsa gerek, değil mi?
Hele ki Fransızca diline de hakim olduğumuz için gençlere buradan giden hocalardan daha çok hitap edebiliyoruz.
Peki orada tabii yabancı dil konuşan Fransızlar ya da başka diller konuşanlar da var, Müslümanlar.
Evet, evet.
Onlara yönelik de aslında sen burada eğitim de alıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, dini tebliğ konusunda da.
Yani uluslararası ilahiyatın amacı bu sizin için.
Evet.
Bizi bayrama eriştiren Rabbimize şükürler olsun. Tabii biz bayrama eriştiğimiz, kavuştuğumuz gibi daha önce hiç tanışmadığımız ama bir yerlerde kardeş olduğumuzu bildiğimiz iki kız kardeşimle beraberiz. Onlar Pakistan'dan Sayra ve Gana'dan Süreyya. İsimleri konusunda biraz temrin yaptım. Çünkü bir anda hepsiyle tanışınca isimlerini yanlış söylerim de onları incitirim diye endişe ettim. Ama en sonunda doğru söyledin değil mi Sayra?
Evet, doğrudur.
Çok şükür. Teşekkür eder misin bana lütfen?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs>
Ben sana teşekkür ederim. Aslında Sare değil mi? Türkiye'de Sare, sizde Sayra olarak geçmiş.
Evet. Sayra da var, Sara da var. Ama ikisinin farklı anlamlar var.
Var mı Sara'da?
Evet.
Anlamlar farklı. Sana Pakistan'da Ramazan'ı nasıl geçirdiğinizi, bu yıl buradasın ama geçmiş yılların Pakistan Ramazan'ını anlatır mısın bize?
Evet. Yani Pakistan'da Ramazan çok mutlu bir aydır.
Ve Ramazan'da çok farklı faaliyetler oluyor. Sadece Ramazan'a özel. Mesela pazarlar kuruyorlar Ramazan'a özel. Halk orada gidip kendi ihtiyaçlarını alabilirler ucuz fiyatlarda. Sonra iftar zamanında şey yapıyorlar. Mescitlerde sofra falan kuruyorlar. Orada kişiler gelip yiyebilirler. Hiç kimse sormuyor nereden geldin, niye geldin. Yani oturup yiyebilirler, iftar yapabilirler. Herkese açıktır.
Güzel. Herkes açık olması kimsenin o zaman davet edilmeye ihtiyacı yok. Hemen buyurabilir.
Evet, tabii ki.
Harika. Peki Süreyya, sana şöyle bir şey soracağım. Afrika ülkeleri deyince Batı Afrika ülkesi Gana. Ama Afrika ülkeleri deyince belgesellerde insanların aklında kalan büyükçe bir çöl, belki bir çadır, belki susuz topraklar var. Ama senin yaşadığın yer, yaşadığın şehir daha farklı. Anlatır mısın bize biraz?
Gana'da Müslüman bir ülke değildir. En çok Hristiyan yani yaşıyorlar orada. Ama yine de şimdi daha yani Müslüman oldu. Yani önceki gibi değil, daha Müslüman şimdi daha oldu. Ve Kumasi yani en çok bilen bir şey yani bir krallık vardı orada.
Şimdi Müslümanların fazla olması sizin Ramazan'ı ve ibadetlerinizi daha rahat yaşamanıza imkan mı sağladı?
Evet, daha rahat yaşıyoruz. Yani barış yaşıyoruz. Hristiyan ile yani hiç sıkıntı yok.
Elhamdülillah olmasın da. Zaten niye, ne kadar enteresan değil mi? Müslümanların hakim olduğu yerlerde problem yok. Müslümanlar hakim değillerse işte o zaman sıkıntı yaşıyoruz. Yıllardır hep böyle olmuş. Sizin ülkenizi, Müslüman kardeşlerimizi senin adına, sizin ülkenizi, Müslüman kardeşlerimizi senin adına, sizin nezdinizde selamlıyorum. İnşallah Rabbim Allah razı olsun, hepimizi bayramına eriştirsin. Sizi de inşallah en yakın zamanda ailenizle kavuştursun.
İnşallah, amin. <laughs>
Zeynep, şimdi biz biliyorsun Oruç Kardeşliği olarak Türkiye'de yardımlarda bulunuyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı'na yapılan bağışları ihtiyaç sahibi insanlara dağıtıyoruz. Yurt dışında da vakfımızın faaliyetleri var. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Sen daha önce hiç yurt dışında bu tip faaliyetlerde bulundun mu mesela?
Evet, ben Diyanet Vakfı aracılığıyla Suriye İdlib bölgesine ziyarete gittim. Yolculuğum benim için çok farklı ve çok güzeldi. Hayatımda hiç unutmayacağım sahnelere şahit oldum.
Oradaki yetimhaneleri, yapılan iyilik konutlarını, mezarlıkları ziyaret ettik. Türkiye Diyanet Vakfı orada insanlara yaşanılabilir bir hayat sunmuş. Orada savaşta doğan, savaştan sonra doğan çocuklar için daha olanaklı bir hayat sunmuştu. Şu anda hali hazırda 7500 tane konut yapılmış ve hala yapılmaya devam eden konutlar var ve sayısının 13.500 kadar olacağını söylemişlerdi bize. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. Çünkü gerçekten oradaki hayatı gördüğümüzde bunun ne kadar değerli bir şey olduğunu oraya gidince anladık.
Peki orada hiç böyle unutamadığın, böyle aklında kalan bir anı oldu mu? Hiç oluştu mu?
Evet, son girdiğimiz yetimhanede içeride konuştuğum küçük kız arkamdan koştu benim. Çıkarken kendi kolundaki bilekliği çıkartıp benim koluma taktı. Ya ben o anı hiçbir zaman unutmadım, unutamayacağım gibi de.
Biz ülkemizde, Türkiye'de gayet iyi şartlarda yaşıyoruz. İyi ortamlarda eğitimler görebiliyoruz. Gitmiş olduğun ülkedeki savaş sonrasındaki mağduriyetin vermiş olduğu durumda tabii hiç kimse istemez. Ama biz de Türkiye Diyanet Vakfı olarak da sen de gidip yerinde görmüşsün. Bizim için de bunlar güzel ve emin adımlar. Seni tanıyalım biraz da. Türkiye'ye ne zaman geldin? Kendinden biraz bahseder misin bize?
Tabii ki. Benim adım Nusayba, Nusayba Hüseyin. Guyanalıyım ve 2019'da Türkiye'ye geldim.
Guyanalıyım dedin değil mi?
Guyanalıyım.
Tam nerede, haritadaki yeri nerede oluyor?
Güney Amerika'da, Venezuela ve Brezilya yanında.
Heh, Güney Amerika'da oluyor.
Hmm.
Tamam. Peki Guyana'dan Türkiye'ye gelmene sebep olan neydi?
Çünkü ülkem Müslüman olmayan bir ülke maalesef ve ilahiyat üniversiteler yani yok. O yüzden İslam öğrenmek için Türkiye'ye geldim.
Burada İslam'ı öğrenmek, kendini geliştirmek ve ülkene döndüğün zaman da oradaki belki de az sayıda Müslüman var. Onlara yardımcı olmak için burada bulunduğunu söylüyorsun yani benim anladığım.
İnşallah, inşallah. Benim planlarım öyle.
Tamam, teşekkür ediyorum. Sen nereden geldin? Adın nedir? Seni kendini tanıtır mısın biraz bize?
Tamam. Benim adım Sanas Kup. Kampuchea'dan geldim. 2019'da geldim Türkiye'ye.
O zaman diyelim ki Allah emeklerin karşılığını versin. Şimdi seni tanıyalım.
Adım Feyza, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim.
Senin ailen Türkiye'de.
Evet.
Peki şimdi arkadaşlarımız yurt dışından buraya gelmişler. Türkiye Diyanet Vakfı'yla tanışmalarını anlattılar. Senin nasıl oldu? Türkiye Diyanet Vakfı'yla nasıl tanıştın?
Şimdi ben tam olarak tanıştım diyemem. Ben bu vakıf kültürü içinde büyümüş bir çocuğum. Öyle söyleyebilirim.
Babam her zaman bu tür faaliyetlere, organizasyonlara katılan biriydi. O da bize bu yani duyguları, bu merhameti aşılamak için çok yoğun uğraşlar gösterdi gerçekten. Bu şekilde oldu.
Peki emanetleri ulaştırmaya çalıştık dedin. Peki o zorlukların içerisinde hiç of dediğin oldu mu?
Hayır. Çünkü çok gerçekten hani bu duygular çok farklı duygular ve yani bu herkesin yapabileceği bir şey de değil bence.
Yani gönüllülük herkesin yapabileceği, yapması gereken bir çalışmadır bence de.
Evet. Evet, kesinlikle.
Teşekkür ediyorum sana da.
Rica ederim.
Biz tabii sizi dinlerken böyle bir açık oturuma katılmış öğrenciler gibi hissettik. Hiç konuşmayacakmışız gibi ama konuşacağız biraz. Bu arkadaşların hiçbiriyle ne konuşacağımızı konuşmadık, öyle mi? Size şunu soralım diye bir önceden soru sorduk mu? Hayır. Tamamen doğal. Kimin ne aklına geldiyse sadece ben şunu anlatmak istiyorum, paylaşmak istediğim var diyenler düşünsel olarak bir zihni mülahazaya girdi. Diğerleri ani anonslar. Nereye geliyor? Tam şuraya geliyor. Biz şurada gördüğümüz hepimiz ve 30 gündür şehirlerde gördüğünüz görevlilerimiz bir akşam iftar sofrasında bir yudum sudan sonra bir düğümlenme yaşadık boğazımızda. Hayat ne güzelmiş, ne kadar eksiklere dert yanarmışız diye. Muradımız o ki iftarınızın sonuna bir sayfa açın. O sayfada sizin de bir gün ihtiyaç sahiplerini ziyaret ettiğinizde dünyası değişen insanların varlığını hatırlayın. Başkalarının varlığını hatırlayınca iftarlar güzel. Rabbim bayrama eriştirsin. Kardeşlerim adına tüm DİTİB çalışanlarına, emek verenlere teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Biraz önce de iletişim sağlamış olunan Diyanet Vakfı'na gönüllü olan kardeşlerimizle beraber bazı etkinliklerde bir arada oluyoruz. Uluslararası öğrencilerle ve Türkiye'de yaşayan öğrencilerle. Bu kardeşlerimizin gözleriyle de görmek istiyoruz. Onlar da bizim gözümüzle görsün. Farklı bir pencereden bakmaya çalışıyoruz aslında ortak bir şekilde. Yardımseverlerimizin emanetlerini teslim etmeye çalıştık. Ve farklı sahnelerle de karşılaştık. İç acıtan sahneler gördük ve bu sahnelerin de bize geri dönüşleri gerçekleşti. İhtiyaç sahibi olmasına rağmen ve öğrenci olmasına rağmen yarı zamanlı üniversitede çalışan bir kardeşimiz hesabımıza belli bir miktar havalede bulundu ve daha sonrasında bir açıklama mesajı gerçekleşti. Bu açıklama mesajının içerisinde şu yazıyordu: Ben ziyaret etmiş olduğum şu şu bölgedeki insanlardan çok etkilendim.
Bana farklı bir ufuk açtınız. Artık yaşantımda şunlara şunlara dikkat edeceğim. Maaşımın tamamı bu kadardır diyerekten kuruşu kuruşuna bizim hesabımıza gönderdi. Yani şimdi ben kendi nefsim adına açıkçası söyleyeyim. Maaşımın tamamını bir hayır kuruluşuna verir miyim diye düşünüyorum. Bir STK'da çalışan olarak. Kendi ihtiyaçlarımı da düşünürüm önceliğinde ama kardeşimiz hiçbir şekilde bunu düşünmedi ve maaşın tamamını bizim hesabımıza gönderdi. Allah ondan ve onun gibi düşünenlerden razı olsun. Hem de vakfımıza bağışta bulunan bağışlarımızdan Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.